Draven'a mobilit, mobilitesi kısıtlı olan Draven'a bir güvenlik demek.
Yalnız iki tarafta e, ekstra şampiyonları üçüncü maçı sakladı. Tabii bu artık Dark Passage'in kaybedeceği bir şey yok.
Belli ki Draven'ı hazırlamış Galatasaray Kalista'ya karşı.
Evet.
Focus oynuyordu zaten. Daha öncesinde de ben hatırlıyorum oynadığı dönemi. Focus'un iyi bir Draven oyuncusu. E, bu tarz durumlarda çok seviyor.
Bence bu ek- Evet, bu ekranın en keyifli şampiyonu şu an Zergsting'in ellerini Thresh izleyeceğiz.
Tabii P B D sıçrayı atıyor ama Hex sıçra çok kolay doluyor. Dark Passage alt koridorda maçın ilk saniyesinden itibaren rakibine mesaj verme çabasında.
Ve buraya bir minyon dalgası geleceğini, büyük minyon dalgası geleceğini bildikleri için Rek'Sai'nin de nerede olduğunu bilmiyorlar. Rek'Sai şey yapabilir onların gözünde. O bu arada tek başına Zergsting birinci seviye.
Şimdi ikinci seviye oldu. P B D süratle atanı kullandı. İlk kan döküldü Skort'tan.
Çok temiz ya.
Dark Passage.
Mojito biraz, birazcık alt koridorda vakit kaybetti. Tayfun o yüzden otuz milyona ulaşmış.
Ve bir kez daha çalıdan gelen Extra ile P B D. Focus birazcık yavaşlatmaya çalıştı ama imkanı yok bunun.
Düşecek.
Şimdi Focus'un üzerinde mızraklar birikmeye devam ediyor. Baltaları toparlıyor ama. Bu arada ilk alamete Galatasaray başlamıştı. Ancak orta koridordan rotasyonu Umut da erken gerçekleştirdi. Bu arada LeBlanc P B D'yi kovalıyor ama yani set, balyoz gibisi varken e, düşürmeniz hiç kolay olan bir şampiyon değil. Ve oradan uzaklaşıyor. Alametin gözü de böylelikle Tayfun'a gitti. Herhangi bir avantajı çeviremeyince en azından bir ejder almaya karar verdiler.
Ejderi çekmiyorlar.
Mojito'nun pozisyonundan haberdar bu arada Tayfun. Sonarıyla beraber tespit etti Lee Sin'i.
Ejderi çekmeye ihtiyaç duymadılar.
Ve şimdi alamet tahmin edildiği üzere alt koridorda açıldı. Focus'un bu arada dönen baltaları burayı temizlemek için kullanamayacağını söyleyelim. Zergsting'den gelen ölüm cezası kimsenin alınması için yetmeyecek. Kuleyi koruyabilecekler mi? Çok az canlı olsa, olsa da cevap evet ama ya burada daha fazla duramayacaklar çünkü Dark Passage kalabalık olan taraf.
Ve korudular şimdilik. Evet.
Yalnız Galatasaray da yemleyecek burayı. Ama kulenin güvenliği olmadan bu savaşı yapmak nedenli mantıklı bir hamle olur? Ee, belli ki onlar da bunu sorguluyor. Ve oyunun ilk kulesi görece erken bir sürede on üçüncü dakikada alt koridordan geldi.
Yukarıda da o bu arada Zergsting yakalandı.
P B D'den sıçra geldi. Zergsting yakalanıyor ama destek kuvvetler biraz uzakta. Zergsting'i çok istediği yere atamadı burada P B D. Yalnız şimdi ultiyle beraber Kalista geri kafasına atıyor Zergsting'in. Ve P B D yani bu maç içerisinde o kadar çok oyun yaptı ki.
Ee, riskli hamleler yapmak istemiyorlar şimdilik. Ama alameti aldıkları için ejderi kaybedecekler. Onların derdi şu anda orta koridor kulesini hızlı bir şekilde ittirmek. Onlar için gayet büyük bir ödül olur eğer kuleyi alabilirlerse.
Yalnız Ejder'e gitmek istiyorlar. Luana yalnız başına. Ya Ejder'i çalabilmesinin imkanı yoktu. Ee, Crazy de Kesmiş'le beraber çıkacak oradan. Dolayısıyla hani orta koridorda baskı kurabilecekleri o on on beş saniyeyi Galatasaray'ı e, anlamsızca takip etmekle harcadılar.
Olmadı işte. Kaybettiler. Aynen öyle.
Maçın uzadığı senaryolar pek Dark Passage'in istediği senaryolar değil ve Umut Mojito tarafından yakalanıyor. Şimdi Zergsting yine başı dertte. Bu arada e, biraz erken attı derisinin yüzü anladığım kadarıyla.
<laughs> Derisi yüzü üzerinden zıpladı.
Aa pardon. Tayfun sıçra atmış. Özür dilerim.
Yok yok, Tayfun e, havada durdurulamaz haldeyken derisini yüz kullanıldı.
Ha okey.
Sürücü koltuğunda olmamasına rağmen daha iyi pozisyon alan taraf oldu şimdilik. Tabii Dark Passage buraya geldiği zaman işler değişebilir.
Ölüm cezası güzel geldi. Luana sıçra atarak çıkmak zorunda ama Dark Passage için yolun sonu mu geldi acaba?
sekiz yüz kırk bir altın mı aldı o?
O dönen baltalar. Ve son şampiyon final yolunda serinin üçüncü karşılaşmasında da ufak bir şoka e, sokma denemesi geldi Dark Passage'dan rakibi ama
bin iki yüz kırk bir altın almış toplamda. Ee, ama yani yetişti Galatasaray. Kötü başlamıştı ve yetişti. Draven üzerinde şimdi bir eşya daha gelmiş bu arada. Syndra.
Umut. Yani o gelen e, ışınlan köftenin alınmasını sağlar mı? Tayfun! Yetenek tutmadı orada. Zergsting'de güzel bir derisini yüz. Ama bir anda Crazy yalnız kalıyor ve Fener'in içinden aldı B B D rakibini, güzel oyun. Ölüm cezası bu arada Luana'ya isabet ediyor. Crazy hala hayatta ama tutuştura. Dayanmasına imkan yok. Zergsting de yavaşlatıldı. Harika bir derisini yüz. Zergsting hayatta kalacak çünkü Draven da yaklaşıyordu. Focus kötü bir noktadan kaçmaya çalışıyordu. Bunun imkanı yok. İşte burada Dark Passage'ın rakibi yakalama potansiyeli kendisini gösterdi ve Mojito'nun tekmesi bu arada hem kendi hem de Crazy'nin hayatını kurtarmış olabilir ama Dark Passage'ın da Baron'a başlamasının önünde pek bir engel yok. Kalista var ellerinde.
Bu takımda Kalista var, Syndra var. Baron'u az canlarda çok rahat teklerler. Mojito'nun kağıt üzerinde bu Baron'u çalamaması lazım. Dark Passage da bunun bilincinde ve hasar vermeye devam ediyorlar.
Galatasaray'da bu arada köfte burada değil. Kule almaya devam ediyor. Mojito içeri doğru bıraktı ses dalgasını ama girecek fırsatı bile olmadı.
Doğru diyorsun. Ya gayet şeyden dön değil mi? Kendi ormanından dön yani.
Evet.
Ne gerek var oradan geçmeye çalışmaya?
Yalnız burası yine de bir beşe beş. Baron güçlendirmesini sağladığı ufak avantajlar. Acaba D P'nin bu savaşı kazanmak için gerekli farkı yaratmasını sağlar mı? üç bin can. Ses dalgası geldi, içeri girdi ama Kalista da kalıyor. Köftenin pozisyonu iyi ama hasarı birazcık limitli. Dönen baltalar da yeterince hasar verdi diyemeyiz. Luana'ya tutan ses dalgası, arkasından gelen derisini yüz. Köfte dikkatli atmaya devam ediyor. Tayfun artık yeter dedi. Buradan üzerimize gelip gelip duruyorsun. Köfte bu arada Zonya'yı kullandı. Fener'e tıklayabilecek mi? Evet. Sonuçta ama D P'nin istediği oldu burada yine.
D P şimdi kovalamaya başlayabilir.
Ve kovalama başladı söylediğin gibi. Focus rakibini güzel yavaşlatıyor. P B D bir surat dağıtan peşinde, bulabilecek mi ama? Focus hızlanmak için bir de şifa attı. Zergsting ile Luana arasındaki o garip birebir devam ediyor. Luana yalnız burada skor almaktan ziyade rakibinin geri dönüşlerini engelleme peşinde.
<laughs> Luana bir ve dört bu arada. dört kişinin önünden e, <laughs> göbeğini sallaya sallaya geçti resmen. Focus'un yaptığı bir tane pozisyon hatası çok büyük sonuçlar e, sonuçlara sebebiyet verdi. Şimdi Galatasaray mı kovalayacak?
Ve Skort yakalandı.
Yalnız
Skort'a gelen ölüm cezası. Takımının en zengin üyesinin sonu oluyor. Luana bu arada güzel dikkat dağıttı. Ya orada belki kendisini feda etmesi gerekebilir. Güzel bir yana adım. Fıçıyla da yavaşlattı. Zincir. Zincir tutunca Luana'nın buradan çıkma ihtimali azaldı. Draven burada değil. Dolayısıyla skoru ona bırakmalarının imkanı yok. Ama işte Dark Passage. Üstünlüklerinin heyecanlarını, heyecanla biraz fazla kapıldı diyebilir miyiz?
Zergsting ya, Zergsting. Öncesinde bu kuleyi alırlar diye düşünüyorum. Ölüm cezası isabet etmeyecek.
Crazy bir kez daha P B D'nin üzerine gidiyor. Üzerinde mızraklar birikti. E, Ciğerini sok çok fazla bir hasar vermedi ama Renekton bu savaşta yok. Arkada bu arada Zergsting yakalandı. Ölüm cezası. Zergsting'in hayatını tabii ki kurtarmayacak. Bu arada Skort tekmelendi ama hasar desteği yeterince iyi gelmedi. Yeterince hızlı gelmedi. Arkada Luana bu arada Mojito ile köfteyi oyalamaya devam ediyor. Tayfun da katıldı o savaşa. Artık Galatasaray'ın orta koridor ve üst ormancısının kaçması gerekiyor oradan. O zinet tespit etti. Şimdi Mojito'nun başı dertte olabilir yalnız. Luana ön tarafa doğru gitti. Bodyguardlık yapacak. Mantıklı bir hamle. Ve şimdi arkadan ulti geldi Rek'Sai'den. Mojito'yu alabilecekler. Mojito hayatta hala. Köftenin başı derde girebilir. Yukarı doğru atılacak bir Urkaç'a ihtiyacı var. Fırsat olacak mı? Cevap hayır gibi gözüküyor. Köfteyi aldılar. Focus'un dönen baltaları da burada sonuç getirmeyecek. Bilmiyorum nedenli başarılı olur.
D P oynar burayı.
Köfte yok. Evet ya, D P'nin buraya alması gerekiyor. Galatasaray ama ısrarcı. Galatasaray çıkmak zorunda ama Crazy o kadar şanslı olmayabilir. Sıçrası olmadığını hatırlatalım. Ya savaş bitmiyor, inanılmaz.
Geri dönmek istediklerinin farkındalar. Bu süre zarfında e, kuleyi alabilirler. Baron etrafında görüş oturtabilirler. Yalnız yine yakalandı birisi.
Yakalanan isim yine Crazy. Burada kronometreyi kullandı ama hayatta kalamayabilir. Bir kez daha kalkanlar geliyor ama hayır. Koruma güdüsü de yetmedi.
Uu, o ne?
Yalnız buraya ışınlanla beraber LeBlanc katılacak. Focus'un düştüğünü görebiliriz. Orada ölümsüz kalkan yay Focus'un canını kurtaramayacak. Hayır. Bu pozisyonu D P cebindeki toplamda dokuz bin altınla oynadı. Ama Galatasaray o kadar yersiz bir ısrar içindeydi ki. Saçartom'la gelebilir. Zaten Skort neredeyse bir ormancı. Ve Galatasaray inanmayacaksınız ama pozisyondan çıkmaya karar veriyor ama hayır, hiç çıkarlar mı? Zergsting de arkada Luana'ya yakalandı. Orta koridor önceliği bu arada alt koridorla ilgilenmemeye karar verdi.
Focus'un. Evet.
Burada D P'nin bir savaş başlatmasına gerek yok.
Gerek yok. Sabırlı oynayabilirler.
Alt koridorda çok büyük bir minyon dalgası. Birazdan Galatasaray'ın Nexus kulelerinin kapısını çalacak.
Ama onlar da şeyi biliyor zaten.
Ama Zergsting savaşı başlatıyor.
Anlık hasar.
Scarlet Ejder'i aldılar, ruhu aldılar. Yakalanan Syndra ama hasar desteği yok. Kanattan gelen köfte. O da almaya yeterli olmadı hasarı. Focus bedava vurmaya devam ediyor. Burada Crazy arkasının ortasında koruyucu meleklere girildi. bir, iki, üç. B B D hayatta. Koruyucu melekler çıktığında Focus hasar verebilecek mi? Biraz Onya geldi. Luan arkada Focus'u mükemmel tuttu. Draven ama vurabilir. Vurur mu vuramaz mı? Vurur mu vuramaz mı? Vurur mu vuramaz mı? Cevap hayır gibi gözüküyor ama Scort'ta düştü. Köfteyle Crazy B B D ile Luana'ya kıyasla daha kuvvetli vardı Scarlet. Ama Luana da çok kuvvetli. Luana neler yapıyor öyle, Tank Gragas'a bakar mısın?
Baron bölgesinde öncelikle onların ellerinde ama Galatasaray'a karşı bu savaşı kazanmaları lazım. Eğer ki seride kalmak istiyorlarsa, yarı final umudunu sürdürmek istiyorlarsa Luana transit geçti orada Mojito'yu.
Köfte çok yavaş geliyor buraya ve köfte oraya gelirken bu arada aşağıda ya...
Aşağıda Nexus Kulesi'ni alacak minyonlar ve Baron'u almaları çok zor.
Evet evet.
Kalista var, unutmamaları lazım. İçeri girdi Mojito ve hasar kesti D P. Rek'Sai da kalıyor burada. Şimdi acaba minyonlar mı oyunu bitirecek burada savaş sürerken? Baron bölgesi yalnız D P sıkıştı. Şimdi Skort Crazy skorunu aldı. Renekton'u aldılar. Focus'la düştü. Köfte de aynı şekilde.
Yetmiyor hasar.
Serinin üçüncü karşılaşmasında Dark Passage küllerinden diriliyor. Ve süpürgelerinizi kenara kaldırın. Bu seri üç maçta bitmeyecek diyor.
Hasar yeterli olmadı. Takım savaşını kazandıktan sonra oyunu bitirmek zaten çok kolaydı. Dark Passage için Luana'nın da ışınlanıyla birlikte kırk birinci dakikada maçı kazanmayı başaracak Dark Passage. Ve bakalım iki sıfırdan bir geri dönüş izletecekler mi? Yani oyunu bir noktada kırmakta zorlandı D P belki. Ama görevler etrafında ya Kalista'nın da uyguladığı yardım ejderlerin, baronların hiçbirinin çalınamamasıyla sonuçlandı.